Yo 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 guys. Hoş geldiniz videoya. Arkadaşlar video girişini çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir like, abone, yorum, cart, curt, mark, burk. Teşekkürler, videoya geçelim. <laughs> Ama geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Videonun başında sizlere bir konuşma yapıyorum. Ondan sonra daha video ilerliyor. O zaman yavaştan videomuza geçiyoruz. Ben şunları söyleyeyim şimdi arkadaşlar. Bunları burada konuşalım. Burada sadece gidip de böyle kamp dönme, cart curt olmayacak. Ben burada craft'ı da sizlere öğreteceğim. Yaparken videosunu alacağım. Ben burada işte ticaret trade'lerimi yaparken de olacağım. Hani aklınıza gelebilecek her şeyi yaparken burada olacağım. Fakat dediğim gibi öncesinde bunu yapabilmek için birazcık sermayeye ihtiyacım var. Bunu gidip de 5M'le 10M'le yapamam. Hani şu anda onu kasmaya çalıştığım için mecbur bir şekilde bu yolu izliyorum. Hani o yüzden kusura bakmayın. Videoların böyle belli bir 2 günü 3 günü bu şekilde olabilir. Çünkü de çok da oynayamadığım için aktif para da kasamıyorum şu an. Bakalım yani bunu bilgilendirmek için böyle bir hani yorum yapma gereğinde bulundum. Umarım siz de hani bunu anlayış gösterirsiniz. Çünkü yani videonun da adından anlayacağınız gibi sıfırdan milyon açım. Sıfırdan başlamak zorundayım. Dışarıdan da hiçbir türlü para vesaire desteği almıyorum. Hani haksız rekabet, haksız kazanç mevzusu olmaması açısından. Abi videoda neyse tamamen her şey ona dayalı. Hiçbir şekilde eski adımı kullanmıyorum. Gidip de işte yani beni tanıyan bildiğim guildlere girip de hani onlarla da oynamıyorum. Ya bilmediğim hatta random bir guild'e girdim. Gerçekten insanları hiç tanımıyorum bile derken sohbet arası bir legendary tatlı olur. 84K güzel. Bu şekilde yani arkadaşlar hani bunu söylemek istedim sadece. Hani o yüzden birazcık böyle her şey tekrarlıyor gibi gözükebilir. Onun için şimdiden özür dilerim ama hani inanın bana ilerleyen günlerde böyle şeyler olmayacak. Neler olacak abi? Craft dersen craft, refine'ı, altın al satı. Hani aklınıza gelebilecek her türlü metod olacak burada. Allah'a şükür oyunu çok iyi bilen birisiyim. Hiç sıkıntı yok o konuda. Hani benle eğer ileride oynamak isterseniz de gelip oynayabileceksiniz. Sizlere oyunu da öğretebilirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. Teşekkür ederim. Videoya gene geçelim.
Dostlar sizden şunu isteyeceğim. Video like, yorum atmayı unutmayın. Abone de olun size zahmet. Şimdi like eyvallah herkes ister. Yorumu isteme sebeplerimden birisi de şu. Yaptığım iş hoşunuza gidiyor mu veya kendimi nasıl geliştirmeliyim diye ben yorumlara bakarak birazcık hani şey yapıyorum. O yüzden attığınız yorumun önemi benim için fazla. Şöyle bir korkutalım da bu. Hadi bay bay. <laughs> Attığınız yorumlar benim için önemli. Ondan dolayı yani teşekkür ettim şimdiden. Bakalım, bakalım, bakalım. Şöyle bir çıtır adam kıtlama şekli. Şöyle bir de chest şekli yapalım. Güzel, güne güzel başladık. Mutluyuz. Nice. Evet, ikinci ve üçüncü günün videolarını birleştirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü gerçekten vaktim yok. Sınavlarım var, onlara hazırlanıyorum. Hemen şöyle göstereyim. İkinci ve üçüncü gününde kastığımız itemler bunlar. Cebimize giren para burası. Şimdi ne yapacağız abi? Önceki videoda arkadaşlar da istemiş. Rune Relic, Soul, Cartçurt bunlardan alacağız. Neden? Bunları basıp abi bu piyasaya gidecek ürünleri, piyasaya gitmeyecek ürünleri Black Market'e satacağız. İlk önce zaten excellent olan ve markette satıldığını bildiğim ürünleri şöyle alıyorum. Sizlere de bunları göstereyim arkadaşlar. Görmüşken kendiniz de yapın. Bunlar zaten her türlü gidiyor. Bu gidiyor. Şöyle baktık. Excellent ama ben bunları gene Black Market'e satmayı düşünüyorum. Çünkü daha karlı.
Tabii ben hani bir olasılık üstüne konuşuyorum. Siz gene gidin bunları kontrol edin. Sonrasında gelip de bana vay efendim bu ucuz, vay efendim bu pahalı demeyin. Çünkü piyasa gerçekten çok oynak arkadaşlar. Hele ki yani daha yeni sezon başlamadı. Gördüğünüz üzere. Sezon başladıktan sonra ne olur ne eder bilmiyorum. Şöyle bakalım. Yeni sezona da daha 4,5 gün var. Hani ondan dolayı piyasa sürekli tak tuk tak tuk aşağı yukarı aşağı yukarı gidip geliyor. Şimdi şöyle basic bir matematik yaptıracağım arkadaşlar size. Bakın örnek olarak gösteriyorum. Claw'dan başlayalım. Şöyle bir repair'leyeyim hepsini. Şimdi Claw'a geliyorum abi. Bunun neymiş EST'si? 21K değil mi? Bak şöyle hemen çok basit hesap makinesini de açayım.
Relics of the past, artifacts
Buradan bakıyorsun abi. Ne diyor? 384 tane istiyor. Geliyorsun abi. Yürü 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 hemen.
Have a look.
Şöyle bir soul diyoruz. T5'i seçiyoruz. Pardon, rune diyoruz. Bak buy order'a getiriyorsun. Bir tık arttırıyorsun. Buraya 384 diyorsun. Şuraya 384. Bu tabi toplu da yapabilirsin. Şimdi 18. Artı 19.000 de buna yazıyorum abi. Tamam mı? Artı. Aynısını bunun soul'u için yapıyorum. Buy order 384 gene. 72K buna diyor. Tamam mı? Artı 72.000. Artı relic yapıyorum buraya. Buy order diyorum. Bir tık arttırıyorum. 384 de buraya diyorum. Artı 275.000. Şimdi benim bu silaha toplam edeceğim masraf bu değil mi? Hemen bu silahın 5-3'üne bakıyorum. Buradan satılmasına bakıyorum. Ortalama günde bir tane olarak, hatta günde bir tane olarak yuvarlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi benim harcamam bu. Bunun bana getirisi bu. Bunun hani ikisini de satabilirsiniz karına göre. Birine de satabilirsiniz. Bu hani tamamen itemin nokta enchant'ına ve hani kullanılışına göre gidiyor. Kullanılışından kastım popülaritesine göre. Bu şekilde yani buradan ben Rune Relic basarken hani bunları yapıyorum. Aynısını T7 ve 8'ler için, 8'ler için yapabilirsiniz ama bilmiyorum, 7'ler bana çok karlı gelmiyor. 8'lerde de bazı itemlerde çok güzel kar oluyor. Mesela Crypt Candle için bakalım, 168. Bence bu karlı bir şey değil. Bunu yapmayın. Hani bunları tek tek burada marketten kontrol ederek basın arkadaşlar. Kafanıza göre basmayın. Ben emin olduğum için Claw'u gösterdim. Mesela Mercenary ceketinde karı olduğunu düşünüyorum ama öyle aman aman ölümcül bir karı yoktur. Hani hemen bir tane daha göstereyim size. Neymiş? Zaten 5-1. Şöyle bakalım EST'sine 35.000.
Artı diyelim.
May the
Bunlarda da 100, 192 tane istiyor diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Onu da aynı şekilde buradan kontrol edebilirsiniz.
I shut the
Arkadaşlar Albion bu tarz bir oyun. Aynen 192.
cat.
Arkadaşlar Albion bu tarz bir oyun. Hani siz ne kadar uğraşırsanız o kadar para kazanırsınız bu oyunda. Ne kadar uğraşmazsanız o kadar az para kazanırsınız. Şuradan hemen soul diyelim. Ne dediydik? Şöyle buy order hop 192 diyelim. Artı 36K diyorum buraya. Artı diyorum. Şöyle bir relic bakalım. Buy order buy 1 2 arttı, bir şey olmaz. Artı 138K. Ne diyor? 210K. Ben bunu 5-3 yaptığım zaman kaça satabiliyorum? 392K. Hop 190K'lık ortalama bir karım var. Hadi 180K diyelim. Bu da şu 4 weeks aldığım zaman bir gün içinde 50 tane satıldığını görebiliyorsunuz. 33 tane satılmış. 33, 42. Anladınız mı arkadaşlar? Hani isterseniz bununla ilgili size çok daha detaylı bir video da çekebilirim. Bu videoda bu kadar bir zaman ayırmak istedim. Ben şimdi kendime hemen Rune Relic Soul Charge Buy Order açacağım. Bu bölümde de zaten hani Premium'un hem ikinci hem üçüncü gününü bağlayan günleri birleştirip çektiğim videoları birleştirip böyle sunuyorum size. Çünkü oyunu gerçekten oynayamıyorum. Keşke oynayabilsem size neler neler gösterecektim. Ama gene devam, gene göstereceğim. İlerleyen günlerde müsaitliğim açılacak. O yüzden yılmıyoruz abi. Videolara destek oluyoruz like atıp. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Benim şu anda yapacağım tek şey bu. Rune Relic basacağım. Buradaki itemleri Black Market'e taşıyacağım. Bir sonraki bölüme de hatta Black Market'e nasıl taşıma yaptığımı, en güvenli şekilde nasıl taşıma yaptığımı, hangi itemleri götürmeniz gerektiği, bunları da açıklayarak başlayan bir giriş yaparız. Bugünlük bu kadar. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Ah.